Herkese merhaba arkadaşlar. Umut'un kanalında benim. İlk defa görüyorsunuz benim. Bugün Umut'a troll yapacağım. Ve bakalım Umut'un tepkisi ne olacak? Sanki Adopt Me'yi ben biliyorum. Ama bilmiyorum. Sanki her şeyi unuttuğum gibi olacak. Şimdi Umut'u çağıracağım. Umut!
Ha, ne var?
Gelsin, canım sıkıldı ya.
Tamam, bir dakika.
Adopt Me oynayalım.
Tamam, bir dakika, kapıyı tekrar kapatayım. Bekle, kapatayım kapıyı. Heh, ne var?
Adopt Me oynayalım gel.
Tamam, gel. Bana ışınlan şimdi, ben eve gideceğim.
Sen girdin mi?
Evet. Ne işte? Lan ne oluyor benim ekranım?
Bu arada Umut benim tabletimden oynuyor.
Bir dakika ya. Benim ışığım niye kapandı onu anlamadım.
Ne oldu?
Benim ışığım <laughs> azaldı. Tabletin. Nerede? Ha, ev nerede? Salak bir.
Bunda kas kasmamış mıydık biz pizza?
He? Yani gidince siliniyor ya. O da silinmiş az. Yok, buna kasmadık ki. Hani buna kasmadık. Gel şimdi bir bebek ol. Hey guys. Selam.
Hayır.
Guys erkek demek benim bildiğim kadarıyla. Ya Eylül bunu nasıl almış ama? Abi benim ekran niye sürekli gidiyor?
Please mi? Evet, yine pet istiyor.
Oğlum kendi çıkıp geliyor ha. Hadi bin. Bin bebek ol da bindireyim.
Tamam. Umut bu ne?
Bebek ol. Lan gerizekalı bebek ol.
Bebek nasıl olunuyor?
Ya Zeynep <laughs> lan.
Umut.
Lan neredesin?
Umut buradayım.
Lan bebek olsana.
Ya nasıl olunuyordu?
Gerizekalı. Ya ver telefonunu ver ya. Öf. Salak mısın nesin gerizekalı? Ah. Tamam. Gülüyorum lan. Neye gülüyorsun?
<laughs>
Lan ne?
Bu niye bir şey yazıyor?
Hı?
Nereden yazılıyor Umut?
Oğlum dalga mı geçiyorum benimle? Bekle.
Umut. Umut bu kimin evi?
Benim tabletimdeki ev yani.
He. He.
Yemek ye.
Biz niye tavana çıktık Umut?
Kafayı mı sıyırdım?
Umut.
Uyu.
Umut bu nesi yatış Umut?
Ya ne bileyim ama. Yat.
Umut sen nasıl beni kucağına aldın?
Ya. Odadan çıkacağım. Ya televizyon izle. Bırak peşimi oğlum.
Aa! Bu oyunda tam mı vardı? Aa, ne güzelmiş bu ev. Bu ne? Aa! Ne yazdın gözükmüyor.
Salak ya.
<laughs> Çocuğu deli ettik. Umut. Bu ne? Kenarda bir şey var böyle. Bir şey var. İncili bir şey. İnci gibi. Niye zıplıyorsun orada ya? Ha, bu ne? Bu,
Bir gelsene. Hayır gitme oraya gel. Gel gel Zeynep.
bu minik kulübe mi?
Bekle hayır girme buna. Gel. Ne yapacağız sen şimdi biliyor musun? Bekle. Şimdi. Bir dakika. Bekle. Bekliyor mu?
Bekliyorum.
Gir buna.
Tamam.
Abi çok değerliydi değil mi? Değerli.
Geldim.
Bekle. Bekle. Red Gold adında biri daha var. Red Gold bir de arkadaşınmış.
Yo, sensin o. Senin eski hesabın vardı ya.
Hayır. Eski hesabım nasıl böyle değildi ki bu.
Evet.
Şimdi gel. İndi.
Hmm, geldim. Ne oldu?
İndin.
Hmm, nereye gidiyor şimdi?
Bekle.
Tamam, bekliyorum.
Sabırlı ol azıcık.
Burada denize benziyor.
Aa, hakikaten gökyüzü ne zaman deniz gibi oldu ya. Hiç bakmadım. Şimdi görüyor musun bura? He?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun burada? Atlıyoruz evet. Atlayacağız. Bak şu an yaşıyorsun değil mi?
Evet, yaşıyorum şu an. Çünkü pet yerindeyim. Ay pardon, çünkü yiyecek yerindeyim.
Aa bak ama. Oğlum bunlar bende yok he. Ben nereden aldım? He şu yeşili hatırlıyor musun?
Umut.
Hı.
Altta bir tane çanta yeri var, o ne?
Çantan işte. Tıkla oraya şimdi.
E, tıkladım.
Tıkla.
Evet.
Pet'e tıkla. Buradan hangi peti seçeceksin? Buradan bir tanesini seç.
Bunların gözleri çok korkunç, öcü gibi.
Öf, seç şunu, yengeci seç ya. Öf. Gelsene şimdi sana bir şey yapacağım.
Hı.
Bunun adı. Bekle, geldim mi? Geldim mi? Hı.
Ondan kurtulmak için her şeyi yapmaya çalışıyorum. Lan ne oldu?
Kurtulmak ne demek?
Sağırdısın demek.
Ne?
Geberdin mi? Gel bakalım. Ee, geberdin.
Yok.
Lan nasıl yürüyorsun o zaman geri?
Ama ben buraya bir şeyler yazıyorum ama bu kime gidiyor yazdıklarım?
Bütün dünyaya.
Amerika'ya kadar gider mi?
Gider.
Arabaya biner mi?
Arabaya biner mi lan? Arabaya biner mi?
Hayır, madem bütün dünyaya gidiyor, uçakla gidiyor. Sözler. O ne elindeki? Garip bir şey, sopa gibi.
Bunu sana sokuyoruz.
Ama bana girmez ki o. Sabit bir şey, garip bir şey.
Sana girdikten sonra sana bir güzel çakıyorum.
Uçtuk, ne oldu?
Çok yükseğe gitmek ister misin?
Olur.
Ya Zeynep çıldırttı. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiçbir şey.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Ya ben anladım. Sen şimdi bilerek benimle dalga geçiyorsun. Anladım ki ben şimdi. Ben gidiyorum. Kafayı yedirttin ya. Arkamdan gelme. Salak. Uy.
Ben bunu nasıl koyacağım?
Ya yeter be. Yeter lan. Yeter. Ne gülüyorsun?
<laughs>
Ne?
Burada kitap var.
Senin o sana girsin o.
Kitap bana girer mi?
Girer.
Ama sivri, sivri ucu yok.
Ne gülüyorsun lan gerizekalı?
<laughs>
Ha? Ne oldu oğlum?
Bak burada uyuma var.
Aa uçuyorum.
Ay ve yıldız.
Ben uçuyorum valla.
Aa, burada ay ve yıldız var.
Yıldızlar.
Demek bunu yirmi üç Nisan için yapmışlar.
Ya.
Ama malsın.
Telefona bakar mısın?
Ne oldu?
İyi bak.
Ne var gerizekalı, körüm ben, gözlük takıyorum.
<laughs> Ben nasıl göz, ben de gözlük takıyorum.
La oğlum sen bir şey planladın ama anladık da ne planladın?
İyi bak telefona, iyi bak.
Ver bakayım şunu.
Kenarlarına bak.
Kenarlarına. Alt köşe. Hiçbir şey yok. Üst. Ay ne oldu lan? Ne oldu oğlum ya? Bu ne lan? Lan. Bu en son ekran kaydı değil miydi? Niye bu böyle? Lan bu ekran kaydı. Ne yaptın ekran kaydıyla? Ne yaptın?
Ne yapabilirim?
<laughs> Bir şerefsizlik yaptın. Bir dakika şimdi senin
Ekran kaydıyla ne yapılır Umut?
e, video çekilir.
Peki ben ne yaptım?
Ne yaptın? Geri zekalı gibi oynadın.
<laughs> Hayır ya. Hala sinirli misiniz Umut Bey?
Bakışlarımda şunu sen anlıyorsun. Kim? Tamam. Sen yoksa kışkırtma ama.
Evet.
Ben sana bir güzel sonra kışkırtma yapacağım. Ha, ben kapatıyorum videoyu, sen kapat.